Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle slug It Out'a devam ediyoruz. Şuradan story'e girelim direkt. Direkt story'den devam edelim böyle. Diğer videoda kaldığımız yerden. İki video arasında çok bir şey yapmadım. Birkaç kara bir karakteri yirmi level yaptım. Onun dışında birkaç karakteri on dokuz falan yaptım. dört beş karakter falan on dokuz. Yani dört beş sülük falan on dokuz level. Bir tanesi çok yakın, hani bir ya da iki sandıktan o çıkarsa onu yirmi yapıp füzyonlamaya başlayabilirim. O derece yakın yani. Şöyle birleştir. Hadi bakayım. Sen hızlısın da biz yavaş mıyız lan? He? Lan dur biraz can yenileyek. Can ver bana. Git lan. Heh tamam, yendik galiba diyecektim. Olmadı. Buzcu at. Şöyle yap, böyle yap. Ana yendik lan. Ama çok kolay geçmedi. Hadi bakalım. Sıra yetmişte.
Şöyle. Biliyorum gözünüz kör oldu. Çok hızlı hareket ettiriyorum elimi. Ama yapacak bir şey yok. Bu oyunu hani iyi oynamanız gerekiyorsa, yani iyi oynamak istiyorsanız böyle olmanız gerekiyor. Yani aslında Candy Crush oynayan teyzelere bunu versek bu kolay diyebilirler mi bilmiyorum. Onlar sanki daha iyi yapar. Yani çünkü el alışkanlıkları çok ama onlar gerçi çok yavaş yapar, ondan direkt elenirler. Anca yavaş karakterlere karşı falan iyi yaparlar. Gerçi Candy Crush oynayan bir teyzenin parmak gücü çok fazla olabiliyor hani. Parmağını çok kolay bir şeye adapte edebiliyor. No diyorum. Aga be. O yirmiye yaklaşanların hiçbirine vermedi. Aha, Tedbilek'le kapışıyoruz yine. Tedbilek'le kapışmayı seviyorum. Kolay geçiyor. Ve adı da hoşuma gidiyor. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi geldim. Devam ediyoruz. En son Tedbilek'in tipi yamukken kalmıştık. Hadi devam edelim. O ilk başta orayı bir parçalasın. Ondan sonra şöyle atmaya devam edelim. He, şunu at. Bunu at. Bunu at. Arkasından artık birazcık canlı, cancı spamlayacağız. Hadi bakalım. Lan. Cancı, ateşçi, şey, karanlık ateşçi atmak yok bir süre.
Tamam, artık atabilirim. Asittir ya. Lan oğlum bir durun. Heh. Kendi kendini öldürdü ama. Ben böyle bir şey görmedim ya. Kendi kendini öldürdü. Ama biz de öldük, fark ettiniz mi? Hani orada kendi kendini öldürmesi büyük ihtimal biz de gitmiştik. Yani biz gitmiştik yani. yetmiş iki boss fight. yetmiş iki boss fight. Şu ana kadar altı buçuk dakika falan oldu. Burayı da bir dört beş dakikada yeneriz. Hmm, peki nasıl hasar vereceğiz biz buna? Oğlum bir durun lan. Bir durun, adam öldü amına koyayım. He, yine bir video dışı olay olacak. Arkadaşlar o zaman ben bunu bir dahaki videoya mı yeneyim? Yok arkadaşlar. Ben şimdi videoyu burada durduruyorum. Burayı yenip geliyorum. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ee, en son videodan videoyu çektiğim zamandan bu yana üç gün geçti. Ben ee, bir türlü story'deki bölümü yenemedim. Bu nedenden dolayı videoyu kapatma fikri aldım. Dedim ki farklı videolara geçerim. Çünkü sırf bu yüzden üç gündür video atamıyorum. Bu nedenle videonun burada sonuna geliyorum. O zaman arkadaşlar bu videoyu ben siz iyi, iyi baştan başlayayım. Video ben siz ben unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye. Bye.